Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. on sekiz yirmi dört Eylül haftası burç okumalarıyla devam ediyoruz. Hızlıca giriş yapacağız. Lütfen kolektif açılımlar olduğunu unutmayın. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu boğa olan arkadaşlarımız bu açılımları izleyebilirler. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, pazartesi gününün enerjisi biraz yüksek sizin için boğa arkadaşlarımız. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bizim için aslında e, burada sevdiklerinizle beraber e, güzel bir gün geçireceğiniz, aslında e, aynı yuva içerisinde huzur bulduğunuz insan olur, canlı olur, arkadaş olur, sosyalleş, sosyalleşme olur. Burada kendinizi çok canlı hissedeceğiniz, e, ektiğiniz tohumları biçmeye başlayacağınız, aslında tatmin dolu bir gün sizi bekliyor diyebiliriz sevgili boğalar. Evet, salı gününün enerjisine geldiğimiz zaman biraz hareketlenme var. Neden? Çünkü e, geçmiş kıyılardan ayrılma, yeni deneyimler edinme, e, küçük de olsa minik minik adımlar atma e, ama istediği yola girme konusunda çok istikrarlı bir gün geçirebilirsiniz. E, neden böyle söylüyorum? Çünkü Kılıç Prensi'nin ardından araba kartı, savaş arabası kartı geldi. Aşıklar ve araba kartı bizim için majör kartlar. E, ve bir anlamda şunu söylüyorlar bize. Şimdi kendinizi e, uzun süredir bir şeyin ortasında e, hissediyor olabilirsiniz. Yani ne yapabiliyorum, ne gidebiliyorum, ne buradayım, ne kopabiliyorum, ne birlikteyim diyebilirsiniz mesela. Veya işte ne geçmişiyle bağımı koparabiliyorum, ne de artık ilerleyebiliyorum. Ama araba bizim için nedir biliyor musunuz? Yin ile yang'dir. Yani e, geceyle gündüzdür, dengelenmektir. Ama aslında aynı zamanda da ilerlemektir. Salı gününün enerjisi sizin için uzun süredir yapmak istediğiniz, yapamadığınız, adım atamadığınız noktalarda e, cesaret bulacağınız ve ilerleyeceğiniz bir gün olarak karşımıza çıkıyor. Evet, çarşamba gününün enerjisi daha da yoğun. Çünkü iş, para, kariyer noktaları çok daha tetikleniyor olabilir. Şimdi ne dedik? Ay, burcu, şey, Ay Akrep Burcu'na geçiyor pazartesi gününden itibaren. Akrepler nedir? Hırstır, devamlılıktır, istektir, arzudur, tutkudur. Anlatabiliyor muyum? Yani bir işe dört elle sarılmak, bir ihtimale bütün benliğini koymak. Yani aklınıza gelebilecek her ihtimale karşı kendini üst düzey bir enerjide görmektir. Burada aslında iki buçuk gün devam edecek olan bu enerji sizin çarşamba gününüze de yayılmış olacak. Ee, uzun süredir yapmak istediğiniz bir şey varsa onu alabilirsiniz mesela. E, alışverişe, para harcamaya çok böyle uygun olduğumuz bir gün olabilir sevgili boğalar.
E, çok böyle kararsızlık yaşayıp işte alsam mı almasam mı, harcasam mı harcamasam mı enerjilerine girebilirsiniz. Ama neticesi itibariyle günün sonunda sizin cebinizde yine paranız olacak ama istediğiniz şeyleri de almış olmanın tatminiyle çarşamba gününü bitiriyor olacaksınız. Yani e, çok fazla harcamamaya dikkat edelim ama çarşamba günü enerjisi oldukça e, harcama, para harcama üzerine. Evet. <laughs> Evet, Ay akrepten çıkıp terazi, pardon yay burcuna geçecek. Terazideydi dünden itibaren. Neyse, hadi şöyle söyleyelim size. Perşembe günü enerjisi akrep burcundan çıkmaya başladığı zaman tekrar böyle bir sakinleşme, bir e, kendi bilinçaltına geri dönme, biraz böyle içe dönme, his dünyamız, e, duygularımız, aldığımız kararlar ve neticeleriyle e, boğulacağımız bir gün olabilir. Çünkü ilk üç gün sizin için ne kadar yüksek ivme, ne kadar kendine güven, ne kadar böyle hareketliyse Perşembe gününden itibaren o enerji biraz düşmeye başlıyor. Tempo düşüyor ama bu defa iç sesimiz yükselmeye başlıyor sevgili boğalar. Burada kendinizi birçok şeyin ortasında bırakılmış gibi hissedebilirsiniz. Ee, sevgili, sevdiğinizi, sevildiğinizi bilmenize rağmen e, bunun size yeterli gelmediğini, sizin bilinçaltınızdaki korkularla baş başa kalacağınız bir gün olabilir. Mesela işte örnek verelim. Biri, bir boğa arkadaşımız çalışmak için başvurmuştur ama bir yandan da korkuyor. Şimdi kendini biliyor, emin. Ben çok iyi çalışırım, ben işimde deneyimliyim, gittim mi orayı yüceltirim diyor. Ama bir yandan da ay kartı bize diyor ki bir dakika dur, ya seni almazlarsa, ya senden daha iyisini bulurlarsa, ya senden çok daha nitelikli bir insanı alırlarsa. Bu böyle hani Perşembe günü hem kendinize güvenme konusunda hem de bilinçaltınızdan gelen o negatif sesleri bastırma noktasında dengelenmeye çalışacaksınız diyor. Evet, haftanın son iş gününe geldiğimizde biraz böyle kendimize güvenimiz tazelenecek ama hala kesin emin olamayacağız. Yani e, bu attığımız adımlar mesela iş başvurusudur, biriyle konuşmaktır, ne bileyim bir şeyi satışa çıkarmaktır, kendisiyle ilgili bir adım atmaktır, kişisel bir e, gelişim elde etmektir, kendisiyle alakalı bir karar almaktır. Her ne olursa olsun burada netice itibariyle e, enerjiler bize diyor ki Cuma günü e, ikilemde kalacağınız, her noktada böyle kararsızlık yaşayacağınız bir günün enerjisi size hakim olabilir. Hadi bakalım, geldik cumartesiye.
İmparatoriçe ve ölüm kartları. Şimdi bakın, İmparatoriçenin karnını görüyor musunuz? Bir dünya, bir Gaia, ana şey, yer küre, yer anne. Anlatabiliyor muyum? İmparatoriçenin neden bu kadar kıymetli bir kart olduğunu? Şimdi imparator normalde boğa enerjisi taşır. Ee, İmparatoriçeyi de hadi onun içine katalım. Şöyle söyleyeyim ben size. Cumartesi günü e, kafanıza bazı düşünceleri bitirebilirsiniz. E, kesin kararlar alabilirsiniz. Ben artık ikilemde dayanamıyorum. Ya olacak ya bu, ya siyah olacak ya beyaz, gri istemiyorum diyeceğiniz bir gün olabilir. Tabii bu yükleri üzerinizden atmaya çalışırken zorlanacağınızı söyleyelim. Zorlanmadan maalesef güzel bir doğum olmuyor biliyorsunuz. Hatta doğum gerçekleşmiyor. Güzelden e, bahsetmeyelim. Yanlış olur. Ama dediğim gibi cumartesi enerjileri yine içsel enerjiler ama verimli enerjilerle sizi e, pazar gününe taşıyacak. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman ise burada evet cumartesiden gelen kararların artık neticeleri. Kafanız daha rahat olabilir. Kendinizi daha rahat, daha relax, güvende hissedebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla görüşmek, sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Yepyeni böyle hiç denemediğiniz şeyler denemek e, yoluna girebilirsiniz. Ama aslında hafta e, tamamıyla kendi içinizdeki çalkantıları sonlandırıp e, kendinize güveneceğiniz bir enerjiyle sonlanıyor diyebiliriz. Şimdi Oracle kartlarımdan seçeceğim ama şimdi tam da şu anda videonun enerjisine dahil olmak istiyorsanız lütfen abone olalım. E, eşi dostu da davet edelim. Hadi bakalım. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu bu olan arkadaşlarımıza bugün bu hafta nasıl bir yanıt gelecek dedik. Toprak sihri dedi. Toprak elementi insanlara da tam da böyle bir mesaj gelebilir. Şimdi kendi içinizdeki o bilgeliği serbest bırakacağınız, kendinizle daha çok iç içe olacağınız, o ruhsal bilgeliğinize önem vereceğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili boğalar. Umuyorum ki almanız gereken tüm mesajları almışsınızdır. Bizden bu haftalık bu kadar. Videonun sonunda çıkan oynatma listelerinden yükselen burcunuzu bulup dinlemeyi unutmayın. Bizden kişisel danışmanlık istiyorsanız WhatsApp'taki şey açıklama kısmındaki WhatsApp numarasından iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.